Oğlum ben ne giymişim lan yanlışlıkla?
Değiştir abi sesini.
Aa güzelmiş ha gömlek diyecektim. Ya seni döverim <laughs> çocuk bak ha, durup durup şunu yapmayın bana. Sal ya sal. Sal da gidelim hadi, daha bak rush açacağız. <laughs> Aha sürüm attım, iki kişi birden iniyor arabada. <laughs>
Adam.
Eee eee Fatih.
Eren sende, Eren sende, Eren.
Eee Fatih. Eee Fatih.
Abi Eren var, Eren var. Eren abi orada.
Eee.
Eren de abi, Eren, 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 Eren. Abi imkanı yok değiştirmeye. Abi.
Tamam değiştirmeyeceğim ki kardeşim ya. Değiştirmeyeceğim, ne gerek yok.
Eren abi bir sıkıntı yok abi.
Ne gerek var? Ne gerek var yani? Tamam hadi, hadi cıvıtmayalım, hadi oyunumuzu oynayalım da şey yapalım.
Tamam abi sen sesini değiştir.
Kill lazım, kill. Kardeşim değiştirtmeyeceğiniz, ben değiştirtmeyeceğim. Değişmeyeceğim o yüzden. Hadi devam.
Tamam abi değiştir. Niye tak abi şimdi?
Kuran maldır kardeşim. <laughs> Oğlum ya <laughs> Allah Allah. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? O beyler önümüz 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 pusmuş, bak adamlar orada pusmuş ha. Bak bizi bekliyorlar. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Bak sağ tarafta abi, görmüyor musunuz gerçekten?
Abi şu arabayı kapı çek.
<laughs> Bana bana bakın lan, bana bakın. Şş, bana bakın. <laughs>
La! <laughs> Abi Eren!
Za, ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Lan oğlum abi.
Ha?
Eren sen nasıl oyuna geldin lan?
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ha? Ne oldu lan?
Eren!
Ha? Ne oldu?
Nasıl oyuna geldin?
Ne oldu? Ya kardeşim, ya kardeşim, ya kardeşim.
Oğlum ben hayatımda böyle oyuna gelmedim lan.
Eren sen nasıl oyuna geldin lan?
Ya ka- ne oğlum, hepiniz adamlara bakıyordunuz. Yere yatan mı dersin, sağ tarafı zıplayan mı dersin?
Marked a location.
Aynen aynen kardeşim, aynen Fatih, sürüm öyle atılmaz. Daha demin on saniye abinin sana attığı gibi. Güzeldi güzeldi. Fatih hadi şaka bir yana sür de gidelim ya. Oğlum var ya ne fake attım be. Lan kanka çok iyi fake attım var ya. Oy diyorum.
Abi ben de gerçekten
Kanka ben o ben...
Ben de harbi gerçekten.
ama bir şey bir şey söyleyeyim mi?
Marked a location.
Bir an var ya ben bile
Marked a location.
buraya falan bakıyorum.
ya bak fake atmama rağmen bir an ben bile aha ana gerçek.